Yalnız iki grup geldi.
Aynen gördüm. Gelen yok. Lan çeksene şunu.
Karşı çatı hemen.
Neden?
Oy!
Tekli de ya.
Solda solda solda. Şuraya indi. Ama kaçırdım. QB'ye oynayacağım ben bu oyun. O adam öldü yalnız ha, haberin olsun.
Ana aşağıya atladım.
Karşı evde.
Gördüm.
Düştü.
Helal.
Lan internet. Gel gel bakalım.
Nereden sıkıyor bunu ya?
Hangardan.
Gördüm.
Geliyor bana doğru.
İki kişi onlar galiba.
Oyalıyorum ben. O zaman şunu bitireyim. Evet.
Ulan bomba nereye gitti? Duvardan sekti.
İnternet çok kötü ya. Öf. Flash attım oraya doğru.
Tamam. Helal.
Abi tam çıkacağım, tam çıkacağım. İnternet gidip gidip geliyor.
Solunda ben varım. Sağındakine bakıyorum. Göremedim. Ne oluyor ya? Geldim sana.
Dur ben geliyorum sana.
Şu hemen önümüzde çatışma var.
Bir saniye.
Ayak sesleri geliyor.
Geliyorum sana doğru. Solumda.
Çıkma.
Düştü.
Helal.
Düşeni aldım ben.
Tamam.
Solumdan ses duydum sanki ya. Nerede?
Hemen önümüzdeki taşa geçti bir tanesi.
Onu vur, onu vur, onu vur. Onu vur. Onu düşürdün değil mi?
Aha. Seninkini düşürdüm. Birisi daha var o çizgide.
Canı yok, canı yok. Hangarda, hangarda. Ha?
Geldim. Direkt mi öldü?
Evet. Adama bak nasıl vurmuşum adamı.
Güzel temizledik yalnız burayı. Çok iyi temizledik burayı.
Adamın bir tane alnında, iki tane boynunda, bir tane kalbinde, iki tane kollarında.
<laughs> Ay sikeyim ya.
Yapma be. Seni kim? Dışarıdan mı vurdular seni?
Aha.
Safe misin?
Şu anda safe'im. Canım az bayağı.
Öldüm geliyorum.
Beni vuranı vurdular.
Ya ama sanki soldan biri koşuyordu ya tarlanın orada.
İşte odur yani, birbirlerine yakınlardı onlar bayağı.
Tarlada, tarlada, tarlada. Ağaçta 200. Bir daha var, onu görmedim. O da daha sağdaki ağaçta galiba. Yukarıda koşuyor.
Canı yok onun. Nasıl yiyeyim böyle ekmek?
<laughs>
Aa, şuraya bir tane şırınga attım. Lan?
Lan.
Çatıda.
Lan yeter artık ya. Hiç kimse gelmedi. Bir anda herkes buraya buluştu.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Oh. Oh eyvah.
Helal.
<laughs> Bombanın sekişini gördün mü? <laughs>
<laughs> Gördüm. Ben o benim ağzıma düştü, ben öldüm diye düşündüm. O yüzden hiç sesimi çıkartmadım.
Ha, tamam kompu da buldum yıllar sonra. Kit 4 tane var bende, vereyim mi?
Geldim gel. Yok. Bir ters isteyeyim. İki tane var bende de.
Var mı böyle çıkabileceğimiz bir dağ? Yok.
Alan kapanınca vuracak yalnız. İstersen bir kit bas.
Kitim full ki ya.
Ha canım full senin.
Şu kit. Hmm. Ya, ay ananın ya.
Sesin gitti yine.
Şunların üstüne.
Olur. Çok mantıklı. Ama
Ne diyorsun?
olur olur.
Tamam saldım.
Düşme aşağıya düşme. Ağzına tükürürüm senin. Ben yerimi buldum.
Arkamdaki dağdan korkuyorum ya.
Buraya görüşleri yok ya. Buraya hiç kimsenin görüşü yok.
Yok şeyin şu 250 tarafının. Biraz sonrası alanda kalacak da.
250.
İyi bak sağda koşan var sahilde. 340 açıkta kalacak şimdi. Gördün değil mi? Sıkıyorum.
Sık.
Bitmedi değil mi?
Bitmedi de çok vurdum.
Tam öldü. QBS 6x yapıyorum ya. Yokluğunda böyleyiz.
Olur olur oluyor yani.
İlk başta güzel gidiyor da.
Altta. Altta.
Hey! Aşağı düştüm.
Geri düştüm. Aldın mı?
Karşı tepe atıyorsun.
Aldın değil mi?
Evet. Evet evet evet.
Oradan görüşüm yok ki.
Oğlum ben nasıl aşağı düştüm ya?
Arkamızda az önce öldürdüğümüz çocuğun olduğu yerde birisi var.
Ben şundan bir 3x bakacağım bir saniye. Süper.
Ah be.
O ağaçta mı? Nerede?
Şeye gitti. Evlerin oraya girdi. Çıkacak şimdi oradan. Alanda kaldı orası. Bir daha vurdum. Aa, oradaki evde arkadaşı var onun.
Aa çatıda gördüm. İşte balkon camda.
Aha.
Düştü. Üf.
Arkadaşı geldi oraya.
Alanda değiliz. Ben DMR bakayım ya.
9 saniye var. Yola drop attı. Çıktı onlar.
Tamam. Ulan internet.
Bok yedik galiba.
Nerede lan bu? Görsem sprey döneceğim de.
Sen ciddi olamazsın ya. Oradan şatkan mı sıkıyorsun gerçekten?
Ama yukarıdan da atıyor. Abi yukarıdan atıyorlar bana ya.
Karşı evimizde adam var.
Çıkabilirim. Çık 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 çık. Oh. Üst üst üst. 160 tarafından bir yerden düşürdü. Çok iyisin be.
Ananı.
Ne oldu?
Ya.
Ya ah be. Abi ya.
Görmüştüm ya.
Süper oyundu ya. Süper oyundu ya. Çok güzel videoluk oyunda.
Aynen. Oha 19 kilo vermiş. Belki yaparız bunu ya.